İzlanda'da mortgage borcu olanlara 900 milyon euroluk destek sağlanacak. 2008 yılındaki finansal çöküşte büyük darbe alan ülkede hükümet ekonomik düzelmeyi hızlandırmak için böyle bir karar aldığını açıkladı. Başbakan desteğin yarıdan fazlasının borçların doğrudan silinerek diğer kısmının da 3 yıl içerisinde vergi muafiyetleri yoluyla yapılacağını açıkladı.
Gleðidagur vegna þess að hér verða kynntar tillögur sem að munu bein áhrif ná til 80% íslenskra heimila eða þar um bil, en óbeinu áhrifin munu ná til allra íslenskra heimila, meðal annars áhrif á hagvöxt og aukinn kaupmátt.
Bu program İzlanda'daki ev sahiplerinin %80'ini doğrudan etkileyecek fakat dolaylı faydaları herkese ulaşacak. Ekonomik büyümeyi ve alım gücünü arttıracak. İzlanda'da ev kredilerinin faizleri geleneksel olarak enflasyona endeksleniyor. 2008-2010 yılları arasında patlama yaparak %37'den fazla artan tüketici fiyatları kredi maliyetlerini de yükseltmişti. Halkın üzerindeki yükü azaltacak olan bu plan küçük ülkenin toplam milli gelirinin yaklaşık %10'una denk geliyor. Programı doğrudan hazine finanse ederken kaynak oluşturmak için finans kuruluşları üzerindeki vergiler artırılacak.